Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Onca ızdırap, onca çileden sonra
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bugün savaş yapacağız.
insanın artık dayanamayacağı başka hiçbir acı yoktur derdim kendime.
Arkadaşlar lütfen diğer videolarımı da izleyiniz.
Ama yanılmışım yine. Başıma gelen peşimden geldi. Bırakmadı beni.
Arkadaşlar şu anda üç yüz kırk dokuz elmasa Crow teklifi var.
Ne geldi başınıza Meliha Hanım?
Bence çok iyi teklif arkadaşlar. Bence almalısınız.
Ne hırpaladı sizi bu kadar?
Arkadaşlar bence çok iyi bir indirim. Almanız, eğer üç yüz kırk dokuz elmasınız varsa ben almanızı tavsiye ederim. Almaz. Eğer ama maalesef diyorsanız aa evet benim o kadar şeyim yok, o kadar yapacak eşyam yok diyorsanız siz bilirsiniz.
Arda
Arkadaşlar şimdi savaş topu oynayacağım. Ya da yok arkadaşlar, elmas kapmacalı görev varmış, onu bitireyim. Poco'yla. En sevdiğim karakterlerden biri arkadaşlar Poco. Çok güzel, güzel ve güçlü bir karakter.
İyiyim. Şeytan yokladı derler ya. İlkildim ya.
Bir şey hatırladım.
Ve savaşacağız.
Aslında hiç unutmadığı bir şey.
Evet arkadaşlar şu anda savaştayız.
Nerelere gittiniz öyle az önce? Yok, boş vermem. Böyle kimseye anlatmaya anlatmaya kendinizden vazgeçecek hale gelmişsiniz.
Arkadaşlar cam basıyorum. Arkadaşlar internet çekmiyor ya. İyi değil ama arkadaşlar internet çekmemesi.
Baksanıza.
Hadi gelin.
Arkadaşlar evet arkadaşlar hepsini ben öldürdüm.
Arda, Yusuf, Ayaz.
Arkadaşlar süperini de attım ve hepsini kestim.
Eşinizin haberi var mı ne halde olduğunuzdan?
Arkadaşlar şöyle şuradan vuruyoruz hep, vuruyoruz hep.
Hayatınızı sonlandırmak istediğinizden.
Arkadaşlar ölmemeliyiz.
O benim kim olduğumu bile bilmiyor ki.
Ölürsek iyi olmaz.
Adımı bilir.
Arkadaşlar cam basıyoruz hemen.
Yaşımı bilir.
Çünkü canımız gerçekten ciddi bir şekilde derecede azaldı.
Kaç yılın karısıyım onu bilir.
Pat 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 pat.
Ama ne düşünüyorum, ne hissediyorum.
Arkadaşlar bir kere daha vurduğumuzda adam ölecek ve adam öldü. Shelly onları almaya geleceğini düşünüyorum ve yine şeyim bas, canımı bastım arkadaşlar.
Şuurdan ne olur ne biter. Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar hep primo, hep primo.
Hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar kesemedim. Arkadaşlar ben ne diyeyim arkadaşa?
Kızınız yıllardır eşinizden şüphe olduğunuzu söyledi.
Nasıl kesemezsin?
Hep mi böyleydi?
Ben onun evini bilirim.
Arkadaşlar pat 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 kestim Shelly'yi arkadaşlar. İşte pro pro baba bu arkadaşlar ya.
Benim kocam bildiğiniz akıl hastası oldu yani.
Pro oyuncu budur ya.
Böylesine kıskanç falan denmez.
Arkadaşlar şu anda oy arkadaşlar.
Delidir.
Oy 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 arkadaşlar adamlar mal oldu ya.
Nasıl yani?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamları mal ettim.
Eskiden de döverdi beni.
Arkadaşlar Colt süperini attı.
Ama şimdi sanki işkence ediyor.
Arkadaşlar ben de süperimi bastım. Arkadaşlarımı da güç güzelleştirdim canlarını.
Defalarca hastaneye koydum.
Arkadaşlar benim hemen arka, arkalarında durmalarım gerekiyor.
Ama işte
Çünkü arkadaşlar ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim.
Gururundan vazgeçmiyor mu? Sen niye vazgeçmedin Meliha?
Ölürsem iyi olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Çünkü ölmek iyi bir şey değildir.
Sen niye katlandın bu adama?
Arkadaşlar kaçıyorum hemen, yoksa öleceğim. Evet arkadaşlar canımızı basıyoruz. Vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Ben ölürsem iyi olmaz arkadaşlar.
Ahirette bu sonumuz farkındayım.
O yüzden ölmemek zorundayım. Ölürsem kaybederiz. Sizin de düşüneceğiniz gibi.
Aferin ya.
<laughs>
Aferin aferin.
Arkadaşlar da yendik.
Şimdi diyeceksiniz ki
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bul. Öyle o şekilde durdu. Adam boş boş anca yürüyecek de yürüyecek.
bunca yıl böyle bir adamla neden oturdu?
Evet, aynen öyle diyeceğim, doğru bildiniz.
<laughs> O arkadaşlar hemen görevi bitirmişim.
Buna bunca yıl neden izin verdiniz diye de soracağım.
Evet arkadaşlar şimdi büyük kutu açıyoruz.
Çok zor bir hayatım var benim. Hoş.
Arkadaşlar bu kutu.
Kimseninki kolay değil biliyorum.
Arkadaşlar büyük kutu geldi. Büyük kutumuzu açacağız.
Ama ben çok çektim bu hayatta.
Hadi inşallah karakter gelir arkadaşlar.
Kocamın ayağına gelene kadar.
Arkadaşlar baktık.
Oho!
altmış yazdı arkadaşlar, karakter gelmiyor.
İnsan daha kötüsü olur.
altmış yazdığında sizin de bilginiz
Ebron.
Daha beterini görünce o daha da fazla ağlıyor.
olsun. altmış yazdığında karakter gelmez.
Daha kötüsü daha beteri derken?
Evet arkadaşlar buradan Eprimo'muzu altıncı seviyeye yükseltiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bugün savaş topunu Sprout ile oynayacağız.
Arda geçmiyor.
Ne?
Baksana yeni.
Evet arkadaşlar ben aksesuar almışım iki bine, yani bin paraya. Evet arkadaşlar şimdi savaş topuna giriyoruz. Ve oynuyoruz. Çok Sprout. Hayır sus sus, video çekiyorum, video çekiyorum. Video çekiyorum.
Para. Süper süper abi süper.
Ne oldu Melih Hanım?
Evet arkadaşlar süper attım ama arkadaşlar internet kopmasaydı.
Yine gittiniz bir yerlere.
Hem arkadaşlar süper de boşa gitmiş oldu. Yazıklar olsun ya. Evet arkadaşlar vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz.
Ve siz sorun doktor hanım.
Adamları, adamları mal ettik. Evet arkadaşlar bana vurmasınlar diye bir süper attım.
Benim işim zor. Derdini söylemeyen derdi olduğunu anlatır Melih Hanım.
Şuradan çalı yiyerek can basalım.
Hem burada anlattığınız her şey bu odada kalır.
Pat pat pat. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Sprout'un aksesuarı çok güzel bir şey arkadaşlar.
Kapının dışına çıkmaz.
Şu anda oyun internet yüzünden çok kötü kasıyor. Evet arkadaşlar adam bana gelmesin diye bir çalım bırakıyorum.
Doktor hanım, ben insanlara içimi açmaya çok alışkın biri değilim.
Ve arkadaşlar arkadaşımız gol attı. X fıs fıs fıs.
Bir konuşan da sayılmam zaten.
Arkadaşlar aha, dostumuzun ismi çok saçma bir şey. Siz de gördünüz Ek fıs fıs fıs
Konuşunca da iyi anlatamam.
Siz kendinizi gayet iyi ifade ediyorsunuz Melih Hanım.
diye bir isim olur diyeceksiniz. Evet arkadaşlar şöyle vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz.
Lütfen kendinize haksızlık etmeyin.
Ve arkadaşlar şuradan bir iyileşelim.
Hadi yaslanın arkanıza, başlayın bir yerden.
Arkadaşlar adamlar adamlar doğmuşlar çoktan ya. Yuh arkadaş bizim dostlara. Arkadaşlar süperimizi attık. Pam pam. Arkadaşlar ben oradan Dinamike'yi öldürdüm.
Ben şöyle bir etrafıma bakıyorum da.
Ve arkadaşlar kaybettik. Oo arkadaşlar kaybetmedik hala. Arkadaşlar adamlar çok büyük bir hata yaptı.
Kiminin hayatı tereyağı gibi akıp gidiyor.
Evet arkadaşlar bizim Colt kötü oynamıyor.
Ben ne çocukluğumu yaşadım, ne gençliğimi.
İyi oynuyor. Helal olsun Colt arkadaşımıza. Arkadaşlar internet çekme ve golü yedik. Buradan geri dönüş yok.
Bari ihtiyarlık Rahat ederim dedim.
Arkadaşlar şimdi bir oyunu videoyu durduruyorum. İnternet sorunu düzeltip geri geleceğiz.
İsmi neydi eşinizin?
Birazcık videoyu çekeyim sonra geri geleceğim.
Tam altı kardeştik biz.
Vallahi ne oluyor, ne oluyor?
Tabii. on üç yaşındayken
Arda kayıt
Ağlama.
babamı, on beş yaşındayken de
açık.
Sen başlıyorsun.
anamı kaybettim.
Yok. Sensin.
Pek
Aşkım koltuğun
Ben
yanımız kimsemiz
ortasına otur
bana açmadım.
olmadı.
düşersin.
Öyle başımızın çaresine bakmak zorunda kaldık.
Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Gel de çıkar şuraya.
İnternet sorununu düzelttik arkadaşlar.
Köyde olunca da kardeşlerim benim elime kaldı.
Kaydı.
Şimdi çıkışa basıyoruz.
Biraz o tarafa kay.
Savaşa başlıyoruz arkadaşlar.
Çok yoksul bir aile olurduk biz.
YouTube'dan video izle.
O yüzden okuyamadık.
Oynama sakın Ayaz. Video çekiyorum.
Büyük küçük demeden nerede ne iş bulduysak girdik çalıştık.
Evet arkadaşlar savaşa girdik ve savaşıyoruz. Arkadaşlar adamlarda Rosa olması ve Primo olması. Oo arkadaşlar adamlarda hepsinin canı resmen çok yüksek canlı karakterler var adamlarda.
Sonra hepsi de evlendiler sırayla. Şimdi hepsinin birer yuvası var. Çok şükür.
Önceliği kardeşlerinize vermişsiniz.
Evet, güzel ve yüksek canlı karakterler var arkadaşlar adamlarda.
Önemli fedakarlık olmuş.
Arkadaşlar <laughs> dev gibi bir duvar yaptım.
Erken yaşta anasız babasız ortada kalınca
Hayır sana. Brawl stars videosu açayım mı?
Evet arkadaşlar şöyle vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz.
geride anası da babası da ben oldum.
Arda abinin videosu izliyor musun?
Arkadaşlar vuruyoruz.
Sizsiniz herhalde.
Oğlum
Yok, ablam var bir de.
Bebek
Ayaz konuşmayın. Evet arkadaşlar şu anda öldük. İnternet sorunu yine devam ediyor. Oğlum elim elim.
Vardır abi.
Bebek odayı isteyeceğim. Bebek odayı bebek.
Evet arkadaşlar.
Bir de
Ayaz sus, şu anda, şu anda videodayım.
Anne. Bak senin bana. Anne.
rahmetli oldu.
Ya Arda çocuk ne istiyor?
Anne ben sus diyorum.
İster ben seni gebertirim. Bak o tepeye çıkmış.
Ablayı da kaybetmiş.
Gidin bir koltuğa, bir koltuğa gidin.
Aa.
Çocuk niye yanınıza geldi? Çocuk abisi
El hayırlısı işte.
Evet buradayım.
Yusuf, Yusuf tamam. Ama sen abisinin üstüne düştü,
Bir şey yapmadım ki.
Başınız sağ olsun.
abisi de tepki gösterdi. Ayaz ne oldu?
Ne kadar çok kayıp yaşamışsınız.
He?
Evet buradayım.
Arda bebek videolarını açsana çocuğa.
Anne elinden alıyorum ağlıyor, diyor ki bana neden vermiyorsun?
Tamam ver abi, abi sen açsın.
Bana ne ya?
Önce babanız vefat
Allah.
Çocuğa Arda'ya bir baksana.
etti değil mi? Öyle.
Elinden alıyorum bana kızıyor.
Tamam açsana, sen elinden az önce aldın ama.
Ya.
Ver.
Çok küçükmüşsünüz.
Oynuyordu çocuk.
İnternet çekmiyor, ben ne yapayım?
İnternet işi mi bırakmıyorsun çocuk oynasın?
Kader yaşa başa bakmıyor
Öf, tamam susun, boş
Gel çık
doktorum.
konuşmayın.
parmak aç.
Bu bebek
İşini geçirince de
Boş boş konuşuyorsunuz
ya.
bakıyor işte.
önce.
Zeytin oldu içine.
Çok küçük yaşta çok büyük bir sorumluluk almışsınız. Önce kardeşlerinize annelik etmişsiniz, sonra da kendi çocuğunuza. Üstelik daha siz annenize doyamadan.
Evet arkadaşlar o benim, o Rosa benim dostumu kestiyse ben onu keserim. Affetmek yok. Evet arkadaşlar hemen duvarımı koymalıyım. Yoksa gol yiyeceğiz. Tek başıma onların hepsini kesemem. Ve arkadaşlar adamlar gol mol atamadı. Ama arkadaşlar bizim Penny yüzünden gol yedik gibi gözüküyor ve gol yedik arkadaşlar. Yazıklar olsun, başka bir şey diyemeyiz.
Nasıl biriydi anneniz?
Ayrıca başka bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Yazıklar olsun arkadaşlara. Evet arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik.
Hem nasıl
YouTube kanalımıza abone olmayı ve like, videolarıma like atmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar lütfen videolarımı izlemeyi unutmayınız. Görüşürüz, güle güle ve bay bay.